Zamandır video paylaşmıyoruz. Ben dedim ki yayın <laughs> yayın açayım dedim. İnşallah kişiler gelir bugün P K X'e yayın yapıyoruz. Çekiliş olabilir. Çekiliş olsun mu olmasın mı bilmiyorum. Neyse. Şimdi hesabımı tanıtsam da evlerimi göstereyim. Şöyle. Bu kadar az evim var biliyor musunuz? Ben çok fakirim. Fakir bir kızım. Aşırı fakirim. Kim bana arkadaş isteği yapmış bu kadar? Hmm, hmm. Hiçbirini kabul edemem. Çünkü yerim azalıyor. Bu arada oha şu evde evi gezebilir miyiz? Bir? Ev galiba çok eski. Hiç görmedim yani, daha görüyorum şimdi. Hadi bakalım gelin. Pamsı var. Neyse eve girelim. Herhalde bu hesap eski. Hmm, oha. Bu ne lan? Oha. Bu admin evi mi? Oha o ne? Oha. Neyse evden çıkalım. Ya çok güzelmiş ev. Çık, çıkılmıyor mu? Şuradan çıkıyoruz galiba. Güzel, güzel. Dur şöyle güzel. Güzel. Güzel, güzel. Güzel, güzel, güzel. Güzel ev yazılıyor mu? Güzel ev. Evin çok güzel. Rica edip gidelim. Aa, inşallah kabul eder. Git, gitti. Nerede? Kabul etti mi isteğimi peki? Kabul edene kadar o isteği bu. Neyse. Şimdi ne yapalım? Ev, evlerimi de gösterdim. Berbat hepsi. Yani berbat demeyeyim de çok az evim var. Değerli evler. Ama az evim var.
Neyse. Şu, param falan aşırı az. Çünkü ben şey aldığım için elime. Neydi o? İşte neydi ya o? Şu örgülü şey. Şu an ay. Size şimdi şöyle kıyafetlerimi göreceğim. Şu, şu. Bunu aldıktan sonra param çok azaldı. Şu, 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 şu. Aşırı eski kostümler var. Bakın mesela bu eski şu. Şu, bu da eski şu. Bu ne? He. Şu. Bu eski. Şu, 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 şu. Ay nasıl berbat bir karakterim oldu benim. Evet, şunu. Ya niye ben bebek oldum? Niye ben bebek oldum? Şöyle yürümemi düzelteyim. Ya ben şu yürümeye bayılıyorum ama alamam. Çünkü oraya hiç para yatırmadım bakın şunu. Şu an bayılıyorum, bitiyorum yani. dört dakika olmuş yayını açana hiç kimse gelmemiş. Milletin yayınına altı yedi kişi, sekiz sekiz kişi geliyor. Benim yayınımda sıfır nokta sıfır. sıfır yani sıfır. Neyse. Şöyle. Az önce de yayın açmıştım. Şu bu şey var ya, oraya dokunamadım. Dokundum ama işaret algılamadı. Yeniden açmak zorunda kaldım yani. Burası neresi ya? Buranın içine girsek olsak keşke. Bismillah. Kanka elin telefona yetmiyor. Sanki birazcık uzun kalıyor. Arabalardan almadığımız bir sürü şey var. Arabalarımı göstereyim size. Arabalarımı göstereyim. Şu petlerimi de göstereceğim. Şu. Sonra şu. Bu. Vihu. Şu. Bunu sevmiyorum. Şu kötü. İdare. Ay. Şu, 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 şunu alabilir miyim ben be? Pardon, almam lazımdı. Pardon. Biftek.
Tamam, sonra motorda kalmıştık. Şu. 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 Ay ne de çok arabam var ya. Şu. Şu. Şimdi bana diyecekler kendine bir şey sanmadan. İn şu arabadan. Şu. Şu. Bunun için çok elmas harcadım. Şu. Oha, oyunun en eski arabalarından. Yani kaykaylarından. Satılıyor mu bilmiyorum. Ambulance. Şu. Bu. Şu. Ne? Ne diyor? Pardon, duyamadım. Ne? Pardon, duyamadım. Ne oldu? Aa, özel dünya oluşturdu herhalde. Belki bana neyse. Neyde kalmışım şu gemi arabasını da çıkarttım bu. En sonunda şunu almıştım. Ya bu çok tatlı ya. Hiç kimse gelmedi hala. Hala kimse gelmedi. Yapayalnızım. Böyle hesabımı tanıtıyorum. Ağlamak istiyorum, ağlamak. Bir arkadaşlarımdan birine yaşını alacağım. Videosu yirmi sekiz yaşına alalım. Özel dünyada değilse. Ya lütfen özel dünyada olmasın. Lütfen, lütfen, lütfen. Işınlamayacak galiba. Satın o doksan yedi T L. Pahalı. Her şey çok pahalı. Aa, Jenny. Abla bizi eklemiyorsun da. <laughs> Ama şimdi benim aha, gitmem lazım. O yüzden um, Ams Asel'e gideceğim.
Şöyle sürpriz. Asel, Asel'ime gideyim ben bir. Yani kardeşim, kardeşim. Nerede bu Asel? Asel. Dönüyor orada. Şş, şş. Lan şu şu. Lan. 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 Lan ne yapıyor bu bebe? Lan ne yapıyor bu bebe? Hayır okula gitme. La bebe dursana. La, la nereye gidiyorsun? Asel. Asel. Ne yapıyor? Ne yapıyor? Ne yapıyorsun Asel? Sen ne yapıyorsun acaba? Bana bağırıyor. Gel Aselcim, ca- canlı yayındayım. Gel canlı yayındayım. La koşuyorsun beni de görmüyorsun. Canlı yayındayım gel. Yayınıma ka- kanık tanık ol. Gel.
Doğa bağırıyor musun? Ben üç tane kutu buldum. Sana yerini göstereyim mi?
Ben senin bulduğun kutuları buldum. Buldum aşkım.
Üç tane buldum ben.
Evet. Tamam, sesini kısar mısın? Onu. Yayındayım.
Sana.
Kız. Ya kız. Yoksa sen arkadaşlıktan çıkarıyorum bak. Çıkar.
Tamam. Tamam kıstım.
Tamam. A patı, A patı. He, ben bir ev hayvanlarımı göstereceğim. Sen iki dakika kucağımdan inebiliyorsun istersen. Şöyle şunlar.
Bak ben de ne yapıyorum.
Bekle, göremiyorum şu anda sana. Hayvanlarımı gösteriyorum.
Ben de
Hanedan yılanı var bende. Bu kadar ev hayvanı var. Tamam. Sen. Değil mi? Değil mi? Kucak isteğimi kabul et.
Doğa üç tane minik karakterim var ve çok tatlı üçü de. Bak birisi kötü, birisi iyi, bu da iyi. Güncellemeler için yapıldı karakterlerim.
<laughs> Ya çok tatlısın sen. Ya seni yiyeyim ben yiyeyim. Gel hadi karakterimizi bebek yapalım ve kuduralım, insanları trolleyelim. Hadi. Ben yapıyorum şimdi. Çok tatlış ama aşırı tatlış. Bir bebek olmaya hazırım. Şunu mu giyinsem? Yoksa şu bebek kostümümü mü giyinsem? Kostümümü mü? Kostümümü.
Ben hazırım.
Şunu mu giyinsem yoksa?
Zırhımı da giyineyim.
Ben bunu giyindim.
Yürümeyi öğrenmek için.
La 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 la.
Ay, şunu giyeyim. Ya hayır.
Bak benim neyim var.
Bir sonraki bebek olduğumda bekle Serdar, şey yapamıyorum. Hemen şunu giyiniyorum. La la la. Ama ayakkabıyı değiştireceğim. Ayakkabı inekli daha güzel.
Benim bebeğim oldu mu? Uçan koç, kaçan bebek olacağım.
Bekle.
Sinirlendirip kaçacağım uçarak.
Yine şu yok. Kulaklığı, kulaklık, kulaklığı değiştireyim.
Bir şey söyleyeceğim Dua. Sen bir gün boyunca benim annem ol. Sonra ben yaramazlık yapayım.
Şu eldiven.
Anne hadi evde gidelim. Ben kaçıyorum.
Aselcim.
Gelin geliyor.
Hayır, ikimiz de bebek olacağız. Niye diye bir sor. Tamam hadi hadi ben senin annen olacağım. Bekle bir, bekle bir karakterimi değiştireyim, bok gibi oldu. Ay pardon. Çok kötü oldu demek. Kızım o ne? Ay ay pardon. Ay bebek oldum. Ay yanlışlıkla.
Anne ben kaçıyorum.
Hayır kaçarsan oynamam bana ne?
Görüşürüz.
Ben güzel bebek istiyorum. Gel buraya.
Geliyorum anne.
Geliyorum anne. Hayır kızım. Kızım gel buraya. İlla beni uğraştırmak.
Anne ben uçmak istiyorum ben.
Ben de o kostümü giyinip geliyorum, bekle.
Şuna dönüşmek.
Şuna bak şuna. Şapkayı çıkart, şapkayı çıkart.
Annem bana uçak almış. Uçağıma binmeliyim.
Hayır kızım. Hayır kızım.
Uçağıma binmeliyim. Aa!
İyi ben de başka çocuk evlat edinirim. Bana ne?
Aa, anne kaza yapacağım.
Kızım neredesin? Kızım onu bırak. Ben de hemen uçağımı alıyorum.
Aa, ben çıkamıyorum.
Kaçamazsın hiçbir yere kızım.
Beni bulamaz. <laughs>
Seni bulamaz mıyım? Yanındayım. İyi ben başka bir kız evlat edineceğim.
Lo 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 lo.
Ben gidiyorum başka birisine evlat edineceğim.
Hayır.
Ben bana ne ne, ne hayırı?
Yakalarsan gel alırsın.
Ben başka kız evlat edinmeye lobiye gittim.
Hayır, hayır. Hayır, neredesin?
Nerede? Bebek arayalım. Bana ne? Bana ne?
Hayır, neredesin?
Ee, bana ne? Yine kız evlat ediniyorum. Bir tane bebek bulayım ben de bari.
Hayır.
Ne oldu? Hayır hayır gördün mü?
Ben kaçıyorum uçağım.
Kaç bana ne? Ben de yeni kız alacağım kendime. Sana meraklı değilim ben.
Dağın tepesinden atlayayım da gör.
Bana ne? Atlarsan atla. Bana ne?
Burada suda papatya.
Bana ben yeni bebek alacağım.
Şimdi annemi birazcık blok çünkü açmalıyım.
Oo, şuna bakalım.
Tamam. Ben başka çocuk almaya gidiyorum. Başka çocuk almaya gidiyorum. Asel bir yayınıma gelsene. Asel bir yayınıma gelsene, like at. Like at Asel, yayınıma gel. Keşfet falan yaz. Hiç kimse gelmiyor. Asel.
Yok gelmiyor.
İyi ben de um, senle um, iyi ben de um, yayını kapatırım yapmazsan. İyi ben oyun oynamayacağım Asel'le. Yayınıma gel de keşfete düşsün. Hiç kimse gelmiyor. Çekiliş yapacağım. Çekiliş. Ee, zaten biliyorsun dört mucize yaz. Mucize. Kaçma kovalama. Dun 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 dun. Jen, Leo, Jenny, Senay Gamur, Cool, Jul, Unicorn, Adam Gamur, Süper Ası, Fatma Kedi, Hira Kedi. Ay Hira, Hira Kedi demişim ben. Ay Hira, pardon. Dur sesim açık mı? Bakayım bir sesini aç. Sesini aç. Sesim nasıl geliyor? Ses. Sesim nasıl geliyor? İyi, çok kötü geliyor. Çok kötü geliyor. Çok kötü geliyor.
Dur Doğa like atacağım.
Çok kötü geliyor.
Dur Doğa like atacağım.
Neyse. Sen oradan çete yaz.
Sen oradan çete yaz. Neyi?
İşte bir şey yaz. İşte bir şey yaz. Bak. Şu mikrofondan yazabilirsin. Şu mikrofondan yazabilirsin. Şu mikrofondan yazabilirsin. Ay sesim kötü geliyor. Sesini kız, sesini kız.
İki like olmuş.
Kız sesini kız. Aa, birisi gelmiş. Birisi gelmiş. E, kim geldi? Yazabilir. E ben de bir like görünüyor.
Ben de iki.
Alo, kim geldi? Çete yazsın. Çete yazsın, kim geldi? Çekiliş yapacağım, onu da katayım. Ama şartları söylüyorum. Şartlar: kanala abone olmak, e, e, yayına like atmak, en son yüklediğimiz video hem yorum hem like atmak.
Doğa bak kimin yayınları var?
Aa. Aa. Dur dur şuraya şartlar yazıyorum, bekle. Şartlar. Hareket ettirme. Lile ne? Peki. Bak. Hareket ettir. Yapma. İzin almadan.
Hareket ettirme diyorum sana.
İki like. Bir.
Hı. Kaç like? Kaç?
İki.
İki like da kim geldi? Şöyle bir yazsa. Neyse. Tamam sinirlendim. Nasıl?
Like. Kalpleri ben atıyorum.
Bana kalp gelmiyor ki.
Bakayım.
Kalp göremedim. Bir daha at.
Ne biliyor tane atıyorum.
Ben göremiyorum kalp attım. Neyse. Kaç kişi olduk?
Bir.
Ya ama iki, iki kişi like atmış. Bu nasıl bir şey ya?
Bilmiyorum.
Kaçma kovalamam. Ne dedim ya?
Biraz daha bekleyelim.
Kaçma kovalamam.
Sen bunları açabiliyor musun?
Yok. Yok yok yok. Apatı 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 apatı. Şöyle adımı kodu şuradan gösteriyorum. Adımın koduna bakın.
Belki senin hesabını çalacaklar.
Ya Asel ben İki like görünüyor da olay kız sahibi kim? Aşk kızım.
Çetede.
Lütfen birisi gelsin. Dört beş kişi olalım lütfen. Kaçma kovalamam senin gibisi yok. Yok. P K X'de yanıma gelebilirsin istiyorsan. P K X'de istiyorsan yanıma gelebilirsin. Ya yayın açını yirmi bir dakika olmuş. Bir Allah'ın kulu bile gelmedi ya. Ben burada em, diyorum çekiliş yapacağım sizin için arkadaşlar. Ne çekiliş yapacağım daha biliyor musun? Asel.
<laughs>
Daha biliyor Yok yok, okulum var. Birisi gelmiş. Lan birisi gelmemiş ya.
<laughs>
Bak döveceğim seni. Döveceğim. Yakında döveceğim seni.
Kandırdım seni.
Al şundan bir tane daha al. Yetmiş kalsın. Ay yanlış şeyi aldım. Şu altın konfetiyi al. He. Şunu bir patlat. Oo! Keşke creator, creator, creator olabilsek. Olabilirim ben, olabilirim tüm grat.
Orada bende çok kötü, çok kötü görünüyor. Şöyle görünüyor. <laughs>
Sen de kalite, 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 ka, ka, kaliteyi netleştir.
Neyse. Benim kaç?
Kaçma kovalama. Senin gibisi yok. Yok, yok, kalpleri kim atıyor?
Ben.
Hiç arkadaş yok.
Benim mi?
Ya benim diye arkadaşlarım söylemiş. Tabii ki de bu bir hata, buna inanmayın. Bu ne? <laughs> Ben elmas verir miyim? Şunları alamadım ama diğer dışında tüm ama.
Kaç arası kaldı?
Sonra ne lan? Sonra ne?
Kırk arası.
yetmiş var sen senin kör gözüne tüküreyim. Ya şu Türk, şu Türk, şu YouTube emojisinden koyar mısın? Buradan koy. Pıs, pıs, bu, bu, pıs, pıs.
Koydum.
Ya keşke şu premium. İki dakika videoyu durduruyorum. Yayında e, bir işim çıktı.
Evet açtık. Hayır çıkma. Sesini aç. Yayının. İyi çık tamam çık çık çık. Tamam çık yayından. Ağlayacağım şimdi tam ağlamamı kolay. Hiç kimse gelmiyor kaç saattir. Ben size zamanımı ayırdım. Tabi bizim kanal artık çok ünlü olmadığı, olmadığı için. Hadi bana gösteri yapın. Aa, admin yapıyoruz. <laughs> Beş elmas. Bang bang. Şimdi şunu Sky'ı güzelleştireceğiz. Nimda niye üzgünsün? Her gördüğümde ağlıyorsun. Aa, sen çıkabilirsin yayından. Of. Kaçma kovalamam. Senin gibisi yok. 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 Dance for me, chance for me, chance for me, chance for me, yeah. Tamam şöyle yapsam. Böyle daha güzel oldu bence. Ama bence. Kaçma kovalamam. Benim gibisi yok. Yok. Dakika. Didem dedim sana, Didem. Didem dedim sana, Didem. Yani de beni takip edin lütfen. Hiç kimse yok yayınımda. Kaçma kovalama. Senin gibisi yok. Bunun sesini birazcık açalım. Sessizliğe gömüldüm ben burada. Otomatik hiçbir şey. Okullar. Okullar. Aynama bakayım. Ayna ayna. Söyle bana. Benden daha güzeli var mı burada? <laughs> Ayna. Hayır.